Merhaba, bu videoda Mobiltel halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. 18-19 Kasım talep toplama tarihleri. Bir lot 1.60'tan satılacak. İskonto oranı %21. Toplam 208 milyon lot halka arz edilecek. Arz sonrası halka açıklık oranı %20. MOBTL borsa kodu ile Yıldız Pazar'da işlem görecek. Dağıtım türü oransal. Katılacağımız banka ve aracı kurum listesi ekrandan kontrol edilebilir. Bankaların halka arz menülerinden talep girebiliyoruz. T1, T2 bakiyeler kabul edilmiyor. Teminat ve blokeli talep yapabiliriz. %60 oranında yani 124 milyon 800 bin lot bireysel yatırımcıya dağıtılacak. %25 yurt içi kurumsala, %15 yurt dışı kurumsala dağıtılacakmış. İlk 5 günün tavan fiyatları ekranda. Bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacağına ve ortakların 6 ay boyunca hisselerini satmayacağına dair taahhütler verilmiş. Fiyat istikrarı uygulanmayacak, onun yerine 5 günlük halka arz fiyatından günlük alım emri girilecek. Mobiltel, akıllı telefon, cihaz ve aksesuarlar ve operatörler üzerine distribütörlük yapan bir şirket. Türk Telekom'un resmi distribütörü. Geçen yıla kadar sadece Telekom için distribütörlük yaparken satış ağını genişletmeye başlamış. Ayrıca gayrimenkul alanında da faaliyetlere başlıyor. Kırgızistan'da gayrimenkuller alınmış. Üstteki tabloda hasılatın mevcut oranlarını görebiliriz. %98 telekomünikasyon üzerine, %2 oranında da gayrimenkul üzerine hasılat var. Alttaki tabloda ürün bazlı satışlar, cep telefonları %71, operatör hasılatı %20, sonrasında aksesuar %5, tablet %3 oranına sahipler. Bu ürünlerin hepsi üretici firmalardan tedarik edilerek satılıyor. Hiçbiri Mobiltel üretimi değil. Mobiltel üretim yapmıyor, sadece tedarik ve satış odaklı distribütör bir şirket. Halka arz geliriyle şirketin borçları ödenecek ve işletme sermayesi ihtiyacı giderilecek. Cari oran 0.84, yani işletme sermayesi negatif. Oran iyi sayılmaz ama bu tarz şirketlerde satışlar hızlı olduğu için sorun olmayabilir. Finansal borçların varlıklar oranı %39, piyasa değerinin oranı %58. Borç çok yüksek, borçların bir kısmına Türk Telekom garantör olmuş, yani Telekom'dan alacaklarla ilgili kalem borçlar ödenebiliyor. Yine de borç borçtur ve bu denli yüksek borç benim için yüksek risk demek.
2021 için tahmini bir FK hesapladım. 10 FK civarında ama bu FK üzerine yorum yapmayacağım. Bütün videolarda yaptığım için hesapladım. Şirket 2019'da 5 milyon kar açıklamış, 2020'de 377 milyon. Değerleme kalemlerinden kaynaklı kar görünüyor. Faaliyet karları yüksek değildir. Zaten 2020 ilk 6 ayda sadece 17 milyon kar açıklamış. Bu sene ilk 6 ayda 76 milyon. Toparlayayım, ben beğenmedim. 1. Distribütör şirketleri sevmiyorum. 2. Borcu benim için çok fazla. 3. Geçmiş yıl karları yüksek değil ve istikrarlı bir yükseliş yok. Bu nedenlerden dolayı ben beğenmedim. Herkesin risk algısı farklıdır. Belki bu borç sizin için sorun olmaktan uzaktır. Belki siz distribütör şirketleri seviyorsunuzdur. Mesela ATATP ve Penta halka arzları sevilmişti. Ben gene beğenmemiştim. Konya Kağıt için söylediğimi burada da tekrarlayayım. Bazen benim katılmadığım halka arzlarda daha çok tavan olabiliyor. Bu fırsatı değerlendirmek isteyenlere bol şanslar. Hoşça kalın.